Merhaba arkadaşlar, bu videoda monoton fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. Monoton fonksiyonlar demek, artan ya da azalan fonksiyonlar demektir. Bir fonksiyonun artanlığı, onun x bir küçük x iki iken, yani her x bir küçük her x iki değerinden değeri için f x birin f x ikiden küçük olması demektir. Azalanlıksa bunun tam tersi. Bunu bir örnek üzerinden inceleyelim. Örneğin fx eşittir x kare fonksiyonu. x biri mesela üç seçelim. x ikiyi dört seçelim. F x bir gördüğünüz gibi dokuz, f x iki de on altı. Örneğin x kare bu iki değer için bir azalan artan fonksiyondur. Bunu şekil üzerinden de görebiliriz. X karenin grafiği şu şekildedir. Bakın, fark ettiğiniz gibi sıfırdan küçük değerler için fonksiyon gitgide artıyor. Ancak sıfırdan küçük değerler için fonksiyon gitgide azalıyor. Peki fonksiyonun ne zaman artacağını, ne zaman azalacağını grafiğini çizmeden nasıl görebiliriz derseniz cevabı da türevde gizli. Bir fonksiyonun türevi eğer sıfırdan büyükse o fonksiyon türevinin sıfırdan büyük olduğu aralıkta artıyordur. Sıfırdan küçükse azalıyordur. Eğer fonksiyon türevi sıfıra eşitse fonksiyon orada sabit fonksiyondur. Şu örnekten devam edelim. X kare. Bunun türevini alırsak iki x. Şimdi iki x bunun türevi x sıfırdan büyükse iki x pozitif olur. Sıfırdan küçükse iki x negatif olur. Sıfırken de sıfır olur. Şekildeki gibi bunu görebilirsiniz. Ama tabii her zaman bu kadar kolay olmaz. Daha karmaşık bir örnek üzerinden olayları inceleyelim. X küp artı üç x kare eksi otuz altı x fonksiyonunun artan ya da azalan olduğu aralıkları bulmak istiyoruz diyelim. Bu durumda yapacağımız şey bunun türevini almak olacak. F türevi x eşittir altı x kare artı altı x eksi otuz altıdır. Şimdi bu ikinci dereceden ifadenin nerede pozitif, nerede negatif olduğunu bulmak için bunu çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Ayıralım. Önce bir altı parantezini alalım. X kare artı x eksi altı. Şimdi bu ifadeyi de ayıralım. Şimdi hatırlarsanız ikinci dereceden eşitsizlik çözmek diye bir konu vardı lisede. Onunla yaptığımız gibi tablo yapacağız. Tabloda bu ifadenin köklerini yazıyoruz. Birinci kökü eksi üçtür. Diğer kökü ikidir.
Şimdi fonksiyon gördüğünüz gibi sonsuza doğru giderken pozitiftir. O yüzden buraya artı diyorum. Her bir kökte işaret değişiyordu eğer çift kök değilse. Burada çift kök durumu yok. İşaret değiştiriyorum. Eksi. Bir kere daha işaret değişiyor. Artı. Gördüğünüz gibi burada yani eksi sonsuz eksi üç aralığında türev pozitif. Eksi üç iki aralığında türev negatif. iki sonsuz aralığındaysa türev yine pozitif. O zaman fonksiyon bu aralıkta artandır. Artan olduğunu göstermek için şu ifadeyi kullanıyorum. Yani artıyor. Burada azalıyor. Burada yine artıyor. Gördüğünüz gibi bu fonksiyonun monotonluğunu yani art, artanlığını, azalanlığını bulmak için onun birinci türevine bakıyoruz. Buna aynı zamanda birinci türev testi adı da veriliyor. Bu birinci türev testini ileride grafik çizme konusunda çok kullanacağız. O yüzden öğrenmeniz gerekir. Bir sonraki videoda da ikinci türevin ne anlama geldiğini yani konkavlık konusunu inceleyeceğiz. Onları yine aynı şekilde bu yöntemleri göstereceğiz.